Herkes, adayların hepsi tamamı güzel fikirleri var. Çayeli için güzel şeyler yapmayı istiyor. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Ama bizim geçmişte yaptıklarımız bireysel olarak şimdi kurumsal olarak daha güçlü yapabileceğimizi kanıt. Dolayısıyla ben kendi adaylığımı, kendi şansımı biraz daha fazla görüyorum. Çünkü biz çamurdan, çimentodan, betondan, demirden bu malzemeyle uğraşıyoruz. Belediyecilik yapmış. O yüzden daha bir üst seviyede değerlendirileceğimize inanıyorum ben. Ee, tabii ki e, layık olan, Çayeli'ne hayırlı olacak olan arkadaşım gelsin. Benden daha iyisi varsa o gelsin. Önemli olan burada Çayeli kazansın. Bir şeyler kazansın. Projeler engellenmesin. Yapılacak olan işler çok burada. Büyük projeler var. Bugüne kadar yapılamamış kentsel dönüşümler var. Bunları yapabilecek kişi gelsin. Bu, bu, bu konuda ben kendime güveniyorum. Ben yapamayacağım hiçbir şey, hiçbir işi, hiçbir projeyi de anlatmak istemem. Çünkü yarın sokakta gezerken on yaşındaki çocuk gelip sana der ki başkan şu projem vardı, ne oldu? Ne cevap vereceksin? Verecek cevabın olmaz. O yüzden yapabileceğimiz projeyi anlatacağız burada. Bir de şu şeyde yurtlar var. Mesut Yılmaz yurdu, o sanayinin orada. Ee, oraya yaya yürüyen öğrenciler var. Köpeklerin sorunu var, hayvanların sorunu var, ısırıyor, havlıyor. Işıklandırması yok. Bir de yağmur yağdığı zaman o <laughs> yanda dere akıyor. Yolun içindeki suyu tutup da oradan dereye boşaltamıyorlar. Öğrenci gelmiş buraya, kafeye oturmuş, giderken yaya yürüyor, bir araba geçiyor, baştan aşağı su oluyor. Bunu da bugün söylediler bana. Yani ciddi bir durum. Şimdi çocuk öğrenci. Belki kuru kıyafeti yok. Giderken yatak annesine ıslandı orada. Ne yapacak bu? Ya bu şu yolun suyunu niye boşaltamıyorsun? Zor bir şey mi bu? Oradaki yolu, yürüyüş alanlarını ışıklandıracağız. O yoldaki su olayını çözeceğiz. Çocuklarımız, öğrencilerimiz orada rahat gitsin gelsin, korkmadan. Ee, daha değişik projelerimiz olacak. Şimdi dolaştıkça bu projeleri bana anlatıyorlar. Mesela şurada Aşıklar Çay Fabrikası var. Onun orada kalkması gerekiyor. Ona başka bir yer bulup orayı yurt, öğrenci yurdu olabilir yeri.
Evet.
Bir de bizim Yaka Çay Fabrikası. E, fakülteyi şimdi gitmişler, koymuşlar o arka tarafta. E, Dağa bakıyor, deniz görmüyor. İlkokulların arasında fakülte biraz yanlış bence. Belki ileriki zamanlarda bunu siyasi büyüklerine konuşacağım. O oradaki fakülteyi belki yakadaki çay fabrikasının yerine alma durumu olacak yani. Çünkü orada deniz de var, deniz manzarası da var ve bağımsız bir alan. Hem onun orada fakülte yaparsın, yanında yurdu da yapabilirsin belki. O projelere çalışacağız. Onlar, onlar benlik şey olarak, bireysel olarak ben yaptım oldu değil. Onları siyasi büyüklerle projelendireceğim. Hepsini önüne devlet projesi onlarla koyacağım.
Devlet projesi.
Bunu böyle yaparsak şu, daha güzel olur. Anlatacağız derdimizi. İnşallah o projede olur.
Bir de şimdi
Çünkü onu halk istiyor. Bunu ben demiyorum. Buradaki dolaştığım vatandaşlar bunu istiyor.
talep var.
Buna talep var.